Herkese merhaba. Ben M L P Julia T V'den bir minişim. Evet, adım yok. <laughs> Ee, şey, bugün Julia'nın M L P koleksiyonunu, iki bin yirmi üç M L P koleksiyonunu çekiyormuşuz. Ee, aslında iki bin yirmi üç biteli birazcık çok oldu ama ben yeni çekiyorum. Zaten iki bin yirmi üçten sonra şu an pony almadım. Sadece bir şato falan aldım da neyse. Ee, evet. O zaman geçelim. Sahte poniler. Adı olmayan bir sahte pony. Bunu arkadaşım hediye etmişti. Saçı yok. Ee, bir büyük kocaman adı olmayan pembe bir pony. Ee, çok eskiden kalma bir plastik bir pony. Yine o pem-, büyük gösterdiğim pembe pony ile beraber çıkan bir pony. Sky Wishes aslında bu e, sahte değil, G üç ama ben kullanmıyorum. O da sadece bir tane G üç olduğu için bu kategoride göstermek istedim. Bu şekilde Sky Wishes. Bir de şu McDonald's'tan çıkan poniler var ya, onları da burada gösteriyorum bu şekilde. Ve şimdi prenses poniler geliyor. Prenses Luna, bu sahte ama yani kullanıyorum ben. Bu yüzden prenses ponilerle gösterdim. Yine çok eskiden kalma bir Cadence ama yine bu da sahte bu arada. Ve yine e, ışıklı ama bu konuşamadım işte, yazmışımdır altyazı. Ve Prenses Celestia. Bunu bana e, Winter göndermişti. Hesabını açıklamaya da açıklamaya koyarım, evet. Şu şekilde çok güzel. Ve Pop Prenses Luna, bunu da yine Winter hediye etti ama e, bunu pop neden poplarda neden göstermedim derseniz, benim bir tane popum var. Ve şimdi de toprak ve yer ponileri, yani ikisi aynı şey ama öyle demek istedim. G dört buçuk Applejack, e, saçı şu şekilde durmayan, ayakta özürlü. Sulu ve Applejack. E, kuyruğu havalarda olan Flower Wishes. E, bunu da e, Zehra hediye etmişti. Onun Instagram hesabını da açıklamaya koyarım. Hareketli Pink ama ayakta dur- duruyor bu şekilde. Bence çok tatlı. Ve sırada e, Boynuzlu poniler. Erkeğe çevirdiğim G dört buçuk bir e, Rarity. Üstündeki de onun değil. E, Siyah'ın. Cherry Pie bunu yine Winter göndermişti. Siyah söylemeyeceğim. İzlemeyenler varsa süper olur. Mini Celestia. Bunun kanatları da var ama kanatsız kullanıyorum ben. Bu yüzden boynuzlara koydum. Bu şekilde bunun saçlarını kestim ben. on dört liraya almıştım iki bin yirmide. Gönlümün efendisi Julia. Aa! Julia'nın kafasına bir şey olmuş. En yakın zamanda temizlemem lazım. Ve çonal ayak Pegasus kanatlı poniler. Ee, Rainbow Dash. <clears throat> Simli Fluttershy. Ve bunu bana e, Azra göndermişti hediye olarak. Onun da e, linkini açıklama kısmına koyarım. G dört buçuk erkek yaptığım bir Fluttershy. Songbird ya da diğer adıyla Siyah. Bunun bir kanadını ben dışarıda kaybettim. Bu yüzden üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok. Ve son olarak Diamond Rose. Başroldür kendisi. Ve ponilerim bu kadardı. Evet. Ee, toplam yirmi üç gibi bir şey oluyor galiba. Saymadım tam. Ve demek istediğim bazı şeyler var. Ee, biliyorsunuz ki ben bir dizi devam ettiriyorum. Revenge of, Revenge of Angel. Ama maalesef ki bu dizi beklediğimden az izleniyor ve like falan hani düşük bayağı ve abonem de biliyorsunuz ki çok düşük. Aslında benim eski kanalım yüz yirmi beş aboneydi ve gayet kitlesi vardı. kırk üzeri izleniyordu videolarım ama yeni kanala geçince mu-, e, maalesef ki böyle şeyler oldu. Ama bilmiyorum, umarım en yakın zamanda abonemiz artar. Artmasını istiyorum çünkü ben eğer abone artarsa ve görüntülenmeler artarsa haftada iki video atmak istiyorum. Ama yani bilmiyorum. İzlenmeler düşük, abonem az. Bilmiyorum yani. Ve, e, film ay, Revenge of Angel'ın e, altıncı veya yedinci tam hatırlamıyorum. E, yani bir sonraki bölümü maalesef bu hafta gelmiyor. Çünkü ihtiyacım olan bazı malzemeler var ve onları sipariş ettim ve muhtemelen haftaya gelecek. Yani bugün çekmem imkansız. Ee, bu yüzden bu videoyu çekiyorum zaten. Ee, hafta sonları bir video attığım için.
Ve umarım en yakın zamanda artırırız. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz.